Çünkü hijyen kuralı gereği bakın.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Eldivenliyseniz eldivenle toka
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
edeceksiniz.
Zeynep Hanım kolay gelsin.
Eğer elinizde eldiven yoksa çıkartıp yeniden.
Siz de hoş geldiniz.
<laughs> Ustacığım nasılsınız?
<laughs> Teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Siz de nasılsınız?
Çok şükür. Biz şimdi seyircilerimize duyurusunu yaptık.
Evet.
Bu hafta unsuz kurabiyeler ve kekler olacağını söyledik.
Evet.
Ustacığım nasıl bir kurabiye olacak bugün?
Şimdi unsuz derken daha da ağırlısı katı yağ içermeyen kurabiyeler şeydir. Daha da önemlisi bizim için
Ha ya. Vay
Yağ var
sağlık için
vay vay.
ama sıvı.
Şimdi un yok, bir de yağ da mı yok?
katı yağ yok. Özellikle dediğimiz gibi katı yağ olayımız yok.
Tamam.
Biz müessesemize kapıdan içeri giren herkese biz misafir olarak, müşteri olarak değil de misafir olarak görüyoruz.
Evet, bu çok önemli. Yani değer verme işi.
Ondan dolayı da
Herkese düşürmüşler çünkü bu kadar ceviz baksanıza.
Evet, ceviz omega 3.
Çakılmamış o cevizden.
Misafirlerimize mümkün olduğu kadar sağlıklı ürünler de sunmak. Tabii ki kurabiye deyince çıtır o unlu kurabiyeler insan istiyor ama bazen sağlık açısından dolayı da değişik kurabiyeler ister istemez şey diyor. Şu an bugün cevizimiz var.
Ne kadar ceviz koydunuz?
Şu anda 250 gram ceviz. Evet.
250 gram ceviz.
150 gram toz şeker ilave edeceğiz.
Tamam.
Bir 100 gram fındık unumuz ya da toz fındığımız var. Ve 2 adet yumurta beyazımız ilave edeceğiz.
Tamam. Evet.
Bunları güzel karıştırdıktan çok kısa bir süre ocakta şekeri erimesi için kavuracağız.
Ocak üzerine buyurun ustacığım, gelin.
Evet.
Tamam.
Kısık ateş, büyük.
Tabii ki, tabii ki kısık.
Hemen hazırlıyorum. Evet.
Unsuz ve katı yağsız.
Evet.
Katı yağ en önemlisi o. Dediğimiz gibi misafirlerimize alternatif. Yani bisküvi, kurabiye deyince ister istemez unlu, yağlı, çıtır o gevreği örneğin çayımıza batırıp yemeği herkes istiyor ama günümüz şartlarında sağlıklarından dolayı en çok
Çünkü şey var. Herkes bir arayış içerisinde. Yani yeni alternatifler sunmak.
muhakkak, muhakkak ki bir alternatif sunmamız lazım misafirlerimize.
Siz ne yapıyorsunuz usta?
Ben de sağlıklı kurabiye olunca sevgili seyirciler, tavuğu hazırlayacaktım.
Şu anda
Hemen vazgeçtim tavuğu.
az bir şey müsaade.
Direkt sağlık çorbasına geçtim.
Hakikaten yani tak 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 pat pat pat.
Ustam yarış gibi öyle bir söz konumuz yok.
Oradan cız, buradan bız.
Allah razı olsun. Şimdi Ayhan Ustacığım, kaç yıldır bu işin içerisindesiniz?
34 senedir bu işin içindeyim.
34 yıldır maşallah.
Evet, evet. İlkokulu bitirdim. 3 gün sonra bu sektöre başladım. Daha sonra açık öğretimden biraz olsun kendimizi geliştirmek için mesleğimizi dolayı okuduk ama tabii ki bu mesleği alaylı
Tamam.
Siz nerelisiniz usta?
olarak
Siz nerelisiniz?
Kastamonluyum.
Siz de Kastamonu'sunuz.
Kastamonu. Evet.
Mesleğimizi günümüz sektöründe okulumuz olmadığı için ister istemez hep alaylı olarak yetişiyoruz.
O günkü şartlar öyleydi ustacığım ama şimdi gençler daha şanslı.
Çıraklıktan şey. Ya yavaş tabii yani tabii şu anki tabii ki gençler daha şanslı. Her şeyi, her türlü imkanı şu anda bulabiliyoruz.
Doğru.
Ürün olarak, ekipman olarak.
O zaman bir de şeydi yani ekipman olarak zor şartlar, ürün çeşitlerine ulaşmak zordu.
Tabii ki.
Ama şimdi her şey var.
Hı hı.
Pastacılıkta, diğer alanda, mutfak alanında da çok yenilikler oldu.
Muhakkak muhakkak yani bir tuşun, bir telefonun öbür ucunda ne istersek.
Peki ustacığım, sizin yarışmalar var mı? Durum nedir?
Ya tabii ki kısaca şöyle diyeyim. Biz pastacılar bir derneğimiz var. Dernekte evet benim görevim genç arkadaşları yetiştirmek.
Ha, derneğiniz var.
Özellikle böyle özel işte yarışmalarda olsun genç yetenekleri ortaya çıkarmak bana düşen pastacı derneğimize görev.
Çok güzel. O zaman siz genç yetenekleri çalıştırıyor musunuz?
Amacımız
Yani bir koç gibi mi?
muhakkak onlara eğitim, işte dernek merkezimize eğitim merkezimiz var.
Bravo.
Orada onları yetiştirmek üzere.
Tamam.
İşte Nisan ayı ortasında işte bayanlar olsun özel eğitimler kurslarımız başlıyoruz. Evet, 20'sinden itibaren programlarımız henüz başlamak üzere.
Peki ustacığım şey var mı? Yani normal halkımızdan kurs almak isteyen...
Bu bayanlar konusunu biraz açalım. Bayan izleyiciler çok çünkü.
Tabii bayanlar zaten bu bizde daha çok revaçta şu anda gündemde. Biz bayanların ısrarıyla bu kursu şu anda programlar yaptık. 20'si itibariyle başlıyoruz.
Tamam.
Yerimiz.
Nisan ayı içerisinde mi?
Evet,
Bir dakika, neredeydi pasta kursu? Benim arkadaşlarım da çok merak ediyorlar. Onu sorayım.
Anadolu yakası mı, Avrupa yakası mı?
Avrupa yakasında.
Tamam.
Aksaray'da, Aksaray Millet Caddesi'nde yerimiz. Orada eğitim,
O güzel. Herkesin.
Pasta kursu.
evet.
Harika, çok güzel.
Dernek binamız orada. Dernek binamızda zaten eğitim.
Ne kadar peki? Kurs süresi ne kadar? Yani bir günde ne kadar, kaç saat, nasıl?
Şimdi günlük 3 saat olarak programlıyoruz.
Hı.
Tabii her gün değişik programlar, işte günlük programlar, işte aylık ya da 3 aylık farklı farklı periyodik programlarımız var.
Harika.
Orada da bize düşen görev. Tabii ki yani, tabii ki Bayram Ustam zaten olmazsa işin içinde olmazsa olmaz zaten.
Şimdi Bayram Ustam bu kursun içerisinde var mı?
Zaten olmazsa olmaz.
Çünkü sevgili seyircilerimiz hatırlayacaklar, Bayram Ustamızı biz burada ağırladık. Bir hafta boyunca çok özel tasarımlar yaptılar, pastalar yaptılar.
Evet.
Hem içiyle hem görseliyle mükemmeldi.
Şu anda
Ustamız da bu kursun içerisinde yer alıyormuş.
kurabiyemizin şekeri eridi. Ocaktan aldık.
Tamam. Bir kez daha tekrar edelim ustacığım. İçinde ne?
Biz buna ne kadar şeker koyduk ustaya? Unuttum ben. Her şeyi hatırlıyorum, onu unuttum.
Şeker buna 100 gram koyduk.
<laughs> 100 gram şeker
Evet.
100 gram.
koyduk.
Ne kadar az.
250 gram şey koydunuz, ceviz.
Evet.
150 gram fındık, evet.
100 gram fındık tozu, yani fındık unu olarak koyduk.
2 yumurta akı, 100 gram da şeker koyup.
Evet. Çok az bir kakao isteğe göre koymaya da biliriz. Ve çok az bir kabartma tozu.
Orada tavuk çorbası ne oldu?
Şimdi bu şu anda tavuk suyuyla çorbamız için karnabaharla birlikte lahanayı ince doğrayıp suyun içerisine aldık. Burada bunlar güzelce kaynayacaklar.
Hı.
Pişmesine yakın en son finalde ıspanak yaprağı, üzerinde tereyağında kavrulmuş kerevizin yaprakları olacak.
Of. Kereviz var mı? Yaprakları var tabii.
Yoğurtlu terbiyeli olacak.
Hı.
İçerisi tamamen hafif. Üzerine bir kaşık yağla sadece özel bir sos hazırlanmış olacak.
Soğan koydunuz mu hiç?
Yok, soğan koymadım.
Koymadınız.
Koymadım.
Tamam.
İsteyenler koyabilirler.
Tamam.
Evet, şimdi sevgili seyirciler, Ayhan ustamız şu anda çalışmasını neredeyse tamamladılar.
Hemen hemen tamamlamışız sürecimiz.
Evet. Bir kez daha tekrar edelim ustacığım, neler vardı? Ekranlarını yeni açan seyircilerimiz olabilir.
Hazırladığımız kurabiyeler tabii 250 gram cevizimiz var.
100 gram fındık unumuz var.
Heh, toz fındık.
Evet, evet.
100-150 gram. Demin öyle söylemiştik.
Toz fındık diye ya da
Evet.
Tamam.
fındık unu işte bayanlar şimdi.
Tamam, toz şeker.
100 gram toz şekerimiz var. 2 adet yumurta beyazımız koyduk.
Tamam. Bu rengi koyulaştıran nedir ustacığım?
Talebe göre kakao evet, kakao olur, çikolata bilir, ilave edebiliriz arzuya göre.
Hafif bir renk versin diye mi? Tamam.
Çok az bir çok kabartma tozu, küçük bir çay kaşığı kadar bir kabartma tozu.
Şey var mı? Kabartma tozu var mı ustacığım? Az miktarda.
Olursa daha iyi olur. Olmazsa da olur ama olursa tabii ki daha hafif.
Tamam. Şimdi 160 derece dediniz. 160 derecede kaç dakika pişecek ustacığım?
Evet, şimdi. Bir 8 dakika.
Ha, süresi kısa. 8 dakikada.
Ya tabii ki şimdi un içermediği için, katı yağ içermediği için çabuk pişmek zorunda.
Evet. O zaman sevgili seyirciler, unsuz ve katı yağsı olunca pişirme süresi kısa süreli oluyor.
Önemli. Yarı yarıya daha çok
Bir dakika, yağ ne kadar koyduk, sıvı yağ?
yağ koymadık. Yağ hiçbir şekilde yok.
Ha, katı yağ yok ama sıvı yağ da yok.
Yok. Sıvı yağ da yok.
Sıvı yağ yok.
Sıvı yağ da yok.
Ha, tamam.
Hiç yağsız, hiç unsuz.
Hiç yağ yok. Sanki sıvı yağ varmış gibi gelmişti. Yokmuş.
Evet, bravo ustacığım.
Bravo o zaman.
Tamam. Şimdi ustacığım buyurun gidelim fırına, hemen gönderelim. Sevgili seyirciler, birazdan ana yemeği hazırlamaya başlayacağız.
Evet sayın.
Ayhan ustam şu anda hazırlamış olduğu kurabiyeyi fırının orta katına 160 dereceye 8 dakika pişme süresi verdiler. Şimdi ustacığım şu anda 8 dakika bir gösteriyor.
Efendim. İstirahat.
Donutlar az sonra yağda kızaracak.
3, 5, 7, 9, 12.
Sağ geri sayım başladı. 4, 3, 2, 1, 0. Ha, 12'ye gittik ya.
Bravo.
Tamam.
Biraz daha kalsa mıydı, iyi mi? İyi, iyi değil mi? Gerçek rengi bu. Tamam.
Ustamız.
Evet.
Evet, şu anda görelim.
Kurabiyelerimiz unsuz ve yağsız olan kurabiyemiz.
Vay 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 vay. Ustacığım ellerine sağlık.
Abi.
Bravo.
Süper. Muhteşem lezzetler Yeşil Elma'da yarın konuşan kek olacak. Kısa bir ara veriyoruz. Kısa aranın ardından Yeşil Elma jet hızıyla devam ediyor. Ayhan Usta'mıza çok teşekkür ediyoruz. Bir de karşılıklı sıkacağız ustacığım.
Yarını bekler mi ya o çikolata?
Ha? Vay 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 vay. Bir de diğer taraftan ustacığım. Evet, evet, aynı şekilde.
Boştur boş.
Kürdan olsa desen yapsak.
Heh, bravo. Evet sevgili seyirciler, eritilmiş çikolatayla nefis hazırlandı.
Süper.
Şimdi çemberinden ayrılıyor. Ayrılmıyor. Ayrılacak.
<laughs> Yarın ayrılsın.
Yok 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 yok.
Çok, çok sevdi.
Yok yok, şimdi ayrılacak, ayrılacak. Ayrılıyor.
Oo, 1, 2, 3.
Ayrılmıyor derken ayrıldı. Başarılı oldu.
Bravo.
Ellerinize sağlık.
Süper.
Zeynep Hanım'a ve değerli Ayhan Ustamıza çok teşekkür ediyoruz.
Harikasınız.
Sevgili seyirciler, özel lezzetler Yeşil Elma'da sizler için hazırlanıyor. Haftanın ilk günü Cuma'ya kadar. Hızlı başladık.